Dert mi büyüktür yoksa derman mı? Yoksa derdin de dermanın da Rabbi olan Allah mı? Cenab-ı Hak hiç kullarını biçare koyar mı? Ramazan dertlere hiç çare sunmaz mı? Sunar elbet. Bu senede mübarek Ramazan ayı yaralarımıza merhem olmak için geliyor. Doğu Türkistan ve Filistin başta olmak üzere dünyanın dört bir yanındaki mazlum ve mağdurlara ümit olmak için geliyor. Hoş geldin ya şehri Ramazan, hoş geldin ya sırrı Furkan, hoş geldin ey canı canan, hoş geldin ey derde derman. Ramazan neşenize ortak olmak için Ramazan boyunca iftar vaktinden önce biz de YouTube sayfamızdan birbirinden farklı konuklarla hanenize misafir olacağız. Şehr-i Siyam Ramazan boyunca OSMANCIK MÜFTÜLÜĞÜ resmi YouTube sayfasında.